Yeni tip koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında Türkiye genelinde on beş Ocak Cuma günü yirmi birde başlayan sokağa çıkma kısıtlaması saat beş itibarıyla sona erdi. İstanbul'da sabahın ilk saatlerinde vatandaşlar metrobüs ve tramvay hatlarında yoğunluk oluşturdu. Öte yandan ülke genelinde sokağa çıkma kısıtlamalarına uymayan yirmi dört bin yedi yüz elli beş kişi hakkında işlem yapıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hafta içi yirmi bir ile beş saatleri arasında, hafta sonuysa Cuma saat yirmi birden pazartesi saat beşe kadar devam eden kısıtlamaya vatandaşların büyük oranda uyum sağladığı vurgulandı. Kısıtlama kararına uymayan vatandaşlara idari ya da adli işlem yapıldığı belirtilen açıklamada, on bir Ocak Pazartesi gününden itibaren hafta içi yirmi bir ile beş saatleri arasında, hafta sonu on beş Ocak Cuma akşamı saat yirmi birde başlayıp on sekiz Ocak Pazartesi günü saat beşe kadar süren sokağa çıkma kısıtlamalarına uymayan toplam yirmi dört bin yedi yüz elli beş kişiye adli ya da idari işlem yapılmıştır. Pandemiyle mücadelemiz sona erip normalleşme sürecine geçinceye kadar temizlik, maske ve mesafe olmak üzere diğer kurallara uymayı sürdürmeliyiz. Aziz milletimize bu süreçte göstermiş olduğu sabır, fedakarlık ve anlayıştan dolayı teşekkür ediyoruz denildi.